Mercedes W163 ML, ML serisi diye bildiğimiz bir araç. Bu aracın üzerinde Command 2.0 ana ünite yer alıyor. Çok eski cihazlar olduğu için bunlarda Bluetooth müzik teknolojisi, Bluetooth teknolojisi gibi ürünler ya yeni aftermarket ürünlerle veyahut dönemine ait modüllerle konumlandırılıyor ve bir hayli de pahalı ürünler ayrıca. Biz bu araca universal bir Bluetooth ve Bluetooth müzik adaptörü ilave ettik. Şimdi onun nasıl çalışacağını bir kontrol edelim. Bu arada Akif ustamız.
Merhaba abi.
Anlat Akif'ciğim bize nasıl çalıştırıyoruz bu sistemi?
Abi kontağımızı açtık.
Kontağımızı açtığımızda mı Bluetooth'umuz çalışıyor?
Evet. Kontak cereyanına bağlı.
Tamam. Tamam. Telefona bakalım.
Cihazdan SAS tuşuna bastığımızda buradan AUX'a tıklıyoruz.
Aracı external AUX pozisyonuna getirdik.
Evet. Watermark cihaz adımız etkin.
Onun da bir de şöyle bir durum vardı. Bak orayı açarsan watermark'ı. Watermark'ın üstünde ayarlarına git. İstersen bağlandıktan sonra onun ismini değiştirebiliyorsun.
Evet, değiştirebiliyorsun.
Değil mi?
İstersen Mercedes yazabilirsin ismini.
Tamam. Daha sonra aracımız AUX durumunda.
Daha sonra şu anda bağlandı.
Herhangi bir müzik açalım.
Hemen açıyorum.
Tamam. Çok güzel. Bir de telefon deneyelim.
Deneyelim. Şu an watermark'a bağlı.
Evet. Telefonun sesi de arabanın hoparlörlerinden geliyor.
Efendim.
Alo.
Efendim.
Ustacığım sesim nasıl geliyor?
Sesin çok seksi geliyor.
Tamamdır. <laughs> Arabadan konuşuyorum şu anda.
Tamam, teşekkür ederim.
Herhangi bir boğulma falan yok değil mi?
Tamam. Yo, bu olan zaten bizden değil.
Tamam. Tamam o zaman.
Tamam. Hadi.
Görüşmek üzere.
Tamam.
Sen şimdi arabayı teslim etmeye gidiyorsun.
Konuşmamızda. Tamam.
Biz de öndeki X-Class'a geçiyoruz.